Ben Mustafa Furkan Baldemir, Kastamonu Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Arkadaşımla beraber kurmuş olduğum VR takımının kaptanlığını yapıyorum.
Ben Duygu Batmaz, Kastamonu Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. VR ekibinde arkadaşıma eşlik ediyorum.
Biz VR takımı olarak müzeler için bir mobil uygulama geliştiriyoruz. ArgaMetaverse ismindeki uygulamamız 3 bölümden oluşuyor. Artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik ve Metaverse bölümü. Bu şu anda ekranda görmüş olduğunuz bölüm artırılmış gerçeklik bölümü için bir demo aslında. Uygulamaya giriş yaptığınızda karşınıza sizin ilgi alanlarınızı belirlemek adına bu şekilde bir anket çıkıyor. Beğendiğiniz görselleri sağa, beğenmediklerinizi sola atarak ilgi alanlarınızı çok kısa bir süre içerisinde sizin belirliyoruz. İlgi alanlarınızı belirledikten sonra karşınıza telefonunuzun kamerası açılıyor ve karşınıza görmüş olduğunuz navigasyon okları çıkıyor. Bu arada sağ bölümde de burada taş eserler, Atatürk, tarih öncesi bölümü olmak üzere ayırıyor ve sizi ilgi alanınıza göre yönlendiriyor. Bunu yaparken de yine telefonunuzda canlanan navigasyon oklarını kullanıyor. Aynı zamanda müze içerisinde gezerken karşınıza çıkan tarih öncesindeki kişilerin canlandırılmış hallerini görebiliyorsunuz. Örneğin Roma dönemindeki bir kişinin, Lahit'teki kişinin o dönemki halini canlandırılmış bir şekilde görme şansınız oluyor. Aynı zamanda müze içerisinde gezerken Arga Coin sistemi ile aynı zamanda müzeye oyunlaştırma teknolojisini de entegre ediyoruz. Bu sayede ziyaretçi müze içerisinde gezerken hem keyifli vakit geçiriyor hem de bilgilenebiliyor. Bu Arga Coin'leri de uygulama içerisindeki sanal cüzdanınızda biriktirerek uygulama içerisindeki mağazadan alışveriş yapabiliyorsunuz. Tabii bu coinleri sadece müzeden toplamıyorsunuz. Bunun yanında reklam izleyerek de kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda uygulama içerisinden satın da alabiliyorsunuz. Bu şekilde de kendini idare eden bir ekosistem var uygulamanın.
Müze içerisindeki alanlara yerleştirdiğimiz sanal rehber ile ziyaretçiye sesli ve yazılı olarak anlatım sağlıyoruz. Ayrıca uygulamanın anket bölümü bulunuyor. Yani kısa sorular ile ziyaretçiyi müzeye daha çok eğlendirerek bağlamayı amaçlıyoruz. AR kısmının yanında VR ve Metaverse kısmı bulunuyor uygulamamızın. AR, VR kısmında Farklı müzelerdeki eserleri sanal bir ortamda ziyaretçiye sunuyoruz. Kullanıcı arkadaşlarıyla birlikte gezerek online bir şekilde hem eğleniyor hem de müze hakkında bilgi alıyor.
Biz aslında Arga'yla bir yazılım altyapısı oluşturduk. Yani bu altyapıyı da turizmde biz kullandık fakat bunu birçok alanda da entegre edilebilir bir yapıyla kullandık. Biz burada aslında pre-takeoff'a başvururken bir girişim fikri, pardon proje fikrimizi girişim fikrine çevirdik. Aslında bir iş fikri haline getirdik. Bununla beraber de alanında uzman kişilerle hem sohbet etme fırsatımız oldu hem de jüriye, alanında uzman jüriye projemizi anlatma fırsatımız oldu. Bunun sonucunda da 1000 kişi arasından 5 kişinin finale kaldığı, sonrasında da o 5 kişinin arasından da birinci seçilerek iş fikrimiz aslında bir bakıma tescillendi. En iyi girişim seçildik. Biz yaklaşık 3 senedir aslında Teknofest'e katılıyoruz. Bu bağlamda da bayağı aslında çalışıyoruz. Özellikle Kastamonu Üniversitesi'nden çıkarak da bunu başarmak bizi çok mutlu etti. Yani oradaki Türkiye'deki öncü üniversitelerle de aslında yarışarak onların da önünde olarak aslında bu yarışmayı kazandık. Bu bizi çok mutlu etti.
Benden sonra yarışacak olan arkadaşlarıma birkaç önerim olacak, onu da iletmek isterim. Projeyi her zaman bir iki elle tutunmanız gerekiyor ve hiçbir zaman bırakmamanız, pes etmemeniz, devam etmeniz gerekiyor ve sürekli bakış açınızı geliştirerek projeyi farklı açıdan ele almanız gerekiyor.
Üniversitemizde birçok teknoloji takımı bulunuyor. Bu teknoloji takımları da Teknofest'e sürekli katılım sağlayarak projeler üretmeye çalışıyor. Bu teknoloji takımlarına arkadaşlarımın katılmasını öneriyorum. Beraber aslında iş dünyasına adım atmadan önce takım çalışmasını burada deneyimleyip daha hazır bir hale gelebiliyorlar.